test sonucu pozitif çıktı. Tek bir sorunun yanıtını arıyor herkes. Ne zaman bitecek? Zor bir yıl geçiriyoruz. Ama unutma, 1919 daha zordu. Kurtlaşların az zamanda çok tebrikler yaptık işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici bedahların olacaktır. Bir gün, İstiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namusahit bir mahiyette tezahür edilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek edecek düşmanlar, ...bütün dünyada emsali görünmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve Hildi eli Aziz bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiyere işgal edilmiş olabilir. Bu şerayetten daha elimle daha vayim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve lalalet ve hatta riyanet içinde bulunabilirler. İşte! Bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevilerin emelleriyle tevhid edebilirler. Millet hak üzerinde içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalini evladı! İşte bu ahbar ve şerait dahi vazifen Türk istikbalini cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kan mevcut. Namuslu,